Ya abicim bu sol alttaki şey ne ya? Omuzumuz mu gözüküyor? Giysi mi yamuldu? Giysi mi kırıştı? Ne oldu? Allah Allah. Yani bütün silahlar külüstür. Şunu al, bu daha iyi. Bunun en azından skobu var, dürbünü var. Hepsi kıt kanaat arkadaş. Roketle mi gireceğim adamlara, anasını satayım. 5. Görev yok. Gideceğiz ana şeye. Bir dakika, ilaç da temin etmem lazım. Sıtma ilacı. Yumruk işareti diyor. O zaman şu tarafa gideceğiz. Araç yok. Çok güzel. Araç lazım bir tane. Böyle herhangi bir araba. Motor olur. Arazi aracı olur. Buggy olur. Aha da buggy var. Vallahi buggy var. Yardır. Ya şurada bir kaydedeyim de. Sıtma ilacı bulmam, almam, temin etmem lazım bir yerden, yoksa sıçış. Bin. Bum bum bum. Şimdi şöyle gidelim. Patika yoldan devam ediyorum ben. Şöyle. <clears throat> Yok mu kardeşim burada çıkış? Şöyle gideceğim. Her yer kaya ya. Yardır. Yardır. Kesin patlayacak araç ama hadi hayırlısı. Allah! İyi la, bir şey olmadı, iyi. 2 dakika tamir edeyim. Yanmıyor sabit tabii. Tamir et çabuk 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 çabuk, yanacak birazdan yoksa ha. Tamir et, tamam. Tamam. Hadi. Ha. Tamam. Evet, bin.
Şu aha da sıtma ilacı yok. İç. Bitti vallahi bitti. Sonuncusunu kullandık. Vallahi bitti. Oğlum biz buradan nasıl çıkacağız? Allah belanızı versin ya. Allah Allah. Yol bitti ama. Aynı yere geri döndük abi, bu ne? Ya şunlara da hiç bulaşasım yok be. Şöyle yapsak yol yok. Çok güzel. Adam akıllı yol yok. Ay ebenizin nikahı. Sizin arabanıza ben var ya. Artistik yapıyor. Çabuk çabuk başlayacağım silahına. Sen dost muydun lan? Yoksa? Bitti. Mermi bitti. Çok güzel. Pompalıyı al, bir boka yaramayacak ama. Kalk lan, kalkma lan yerden. Yavşak. Nerede bunun silahı? Bin. Ay ananın. Bir şey diyeceğim anana. Gidiyorum ben. Şu sola dönmem de aradan devam ederim. Ara yoldan. Hiç yani. Lan niye yavaş bu bu kadar? Buggy'ye alışınca tabi. Yavaş geliyor insana. Şuradan sol. Sol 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 sol. Ne evi la bu? Boş. Bir bok yok. Ha, mermi bulduk, çok iyi. Mermi şey bulduk, çok iyi. Hay ananın nikahı. Şatkanla başlarım lan. Geber. Şık şık.
Tamir et bakayım. <clears throat> Artık içerikleri kısa kısa tutmayı düşünüyorum. Çünkü montajda benim ebem ağlıyor. Kısa tutmayı düşünüyorum. Tam da emin değilim. Belki bazı içerikleri uzun, bazı içerikleri kısa tutarım. Emin değilim dediğim gibi. Bakacağım durumlara. Şimdi dur bakayım. El işareti daha ileride. Şuradan post office'e girmeden soldan devam edip istediğimi yapamadım ki birader. İn aşağı. Yavşak. Tamam. Bin. Hiç post office'e girmeyeceğim. Devam et soldan. Soldan. Hay anan in ya. Şu daha hızlıdır. Bin. Buna bin. Hay anan iki çarptık. Yardır. Otobüs durağı da yok ki hızlı seyahat yapayım. Yok, otobüs durağı yok. Yok. Ne oluyor lan? Binme lan arabaya. Yavşak. Bunlara iyice sıkacaksın, yerde de sıkacaksın, yoksa kalkıyorlar yavşaklar. İç su. Medkit al. Heh. 2-3 tane de olsa. Evet, kaydet abicim. Yürü.
Sağa döneceğiz. Tın, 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 tın. <clears throat> Dental klinik. Onun yakınında çevirme var. Oraya girmek istemiyorum ama zorundayız. Başka alternatif yol yok. Gözüktüğü üzere. Hiç bulaşmasam, hiç bulaşmadan yardırsam nasıl olur? Bulaşmak zorundayım. Çarptım çünkü. Geber. Çabuk çabuk çabuk. Hadi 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 hadi. Haydi. Bu tutuşmadan gidelim. Şurada bir kaydı alacağım. Düz devam edip sağa. Safe pain. Safe pain. Hop! Çarpıyordum az daha birader, sonra savaş çıkacak. Çık. Çık. Lan çık çık. Bakıyor dik dik ya pezevenk. Şerefsiz. Yürü. Yalnız yanlış yerden gidiyoruz. Yanlış yer. Şimdi doğru yer dedim ve araç kaldı. Allah belasını versin. Bırakın la peşimi. Bırak. Şerefsiz. Havan topu geliyor.
Bas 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 bas. Bırakın lan peşimi. Bas. Bırak. Yavşak. Oha. Ananın nikahı. Ananın. Çabuk düzelt parmağı. Çabuk bas şırıngayı. Adam rokette giriyor bana. Gerizekalı, kendi adamını öldürdüm mal. Hay ay benim yine sıkıştı silah. O mefta. O araçlar. Yok mu kardeşim başka araç? Aa, TV var la. Çok iyi. Kaydet. Yardır. Düz devam. Yardır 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 yardır. Sağa dönüş yapacağız. Sıtma ilacı temin etmeye gidiyorum. Görev yapıp. Onun görevine gidiyorum. Dediğim gibi. Hadi bakalım. Demet Akalın. Lan yavaş öküz. Mermi bitti. Mermi. İn lan aşağı yavşak. Şimdi aç haritayı. Heh. Şimdi. Şu ev mi? Aynen bu ev. Selamünaleyküm. Bana sıtma ilacı için görev verin bakayım.
I know why you're here.
Biliyorsun neden olduğumu.
Go somewhere else. A hardware store northwest of the Tamoco Mine. It's marked on your map.
Ananın nikahı, boşuna mı geldim ben buraya?
You'll find a good man there, a man who gets things done. We both have much in common.
Ver.
To get your medicine, you will need to deliver these transit letters. I trust you because I know you're also a man who gets things done.
Eyvallah güvenliğin için.
Good luck and take care.
Heh.
I hear hostilities there have escalated recently.
Evet doğru. Doğru duymuştum. Şimdi medkit yok. Medkit deposu yok. Eczacı dolabı yok. Neyse, bu içerikten bu kadar olsun şimdilik. Görüşürüz.